Herkese merhabalar. Yepyeni bir yolculuk, yepyeni bir gezi bizleri bekliyor. Bu kez pandemi öncesinde gittiğimiz, kalbimizi bıraktığımız harika tropik bir coğrafyaya bir kez daha merhaba diyeceğiz. Birçok kişinin görmek isteyeceği inanılmaz keyifli, inanılmaz doğal, inanılmaz sıcak ve zamanda yolculuk gibi bir mekan. Küba. Küba'ya gidiyoruz. Küba yolculuğumuz başlıyor. Yaklaşık 10 saat süren bir uçak yolculuğunun ardından Havana'ya iniyoruz. Küba'da Küba kafası diye bir şey var. Zaman yavaş akıyor burada. Hayatınızdaki aceleleri bırakmanız gerekiyor. Eğer bir Kübalı gibi yaşayacaksanız Küba çok keyifli. Burada zaman yavaş akıyor dedik ya. Tranquila İspanyolca sakin demek. Acele ettiğiniz anda Kübalılardan bu kelimeyi duyuyorsunuz. Tranquila. Uzun süren uçak yolculuğunun ardından bir an önce Havana'yı gezmek istiyoruz. Ama Havana havaalanındaki bavul bandında bir arıza gerçekleşiyor. Küba'ya indik ama bavullara kavuşamıyoruz bir türlü. Ama tranquila. Sakin oluyoruz, bekliyoruz ve Küba'nın havasına ayak uyduruyoruz. İşte havaalanında bavul bekleme anlarımız. Sonunda bavulumuza kavuşuyoruz ve havaalanının dışına çıkıyoruz.
Arkadaşlar merhabalar. Karayiplerin yüreğinden, kalbinden selamlar getiriyoruz sizlere. 13 saatlik uçak yolculuğunun ardından Türk Hava Yolları'yla direkt uçuşla Havana'ya ulaştık. Bavullarımızı biraz zor da olsa aldık. Karayip ruhu tabii ki. Bant bozuldu, o oldu, bu oldu derken yaklaşık bir saate, 1,5 saate bavullarımızı aldık ve artık buradayız. Havana'yı sizler için gezeceğiz. Küba turu yapacağız. Çok güzel bir tatil sizleri ve elbette bizleri bekliyor. Biliyorsunuz ne yapıyorsak sizler için. Hola, how are you?
Keyifli bir grupla yapıyoruz bu yolculuğu. Kalabalığız ama herkes Küba'yı tanımak ve görmek istiyor.
Kalabalık bir ekiple, 38 kişilik bir ekiple gezeceğiz Küba'yı. Bugün ayağımızın tozuyla evlerimize yerleşmeden önce şehir turu yapacağız. Otobüsten Havana'yı göstereceğiz sizlere. Hiçbir yere ayrılmayın. Havana turu başlıyor.
And this is Ali.
My name is Ataman.
Ali, nice to meet you.
Ali.
Ali.
We are very lucky. We have such a beautiful
Ali.
Alianis, but you can call me Ali.
local guide.
Otobüsümüze biniyor, Havana şehir merkezine doğru tura çıkıyoruz.
Küba, Karayipler'de bulunan bir ada ülkesi. Havana, Küba'nın en büyük şehri ve aynı zamanda ülkenin başkenti. 1492 yılında Kristof Kolomb karaya çıktıktan sonra Küba'ya ait olan adada İspanya için hak iddia ediyor. Küba 1898 yılında sona eren İspanya ve Amerika Savaşı'na kadar İspanya'nın bir toprağı olarak kalıyor. 1902 yılında ise resmi olarak bağımsızlığını kazanıyor. Karayipler'de en geniş yüzölçüme sahip olan ada Küba, 11 milyondan fazla insanın ülkesi. Havana caddelerinde turlamaya devam ediyoruz. Otobüsle merkeze, Revolüsyon Meydanı'na, Devrim Meydanı'na doğru yola çıkıyoruz. Haluk abi çok güzel bilgiler veriyor.
Yani açık
Bunları hem dinliyoruz hem de Havana'ya doğru, merkeze doğru yol alıyoruz.
anlatıyor. Neyse, çıktık havalimanından.
Şehir merkezi turuna başlayacağız.
Havalimanından yola. Havana'nın bu kesimi artık 1961'den sonra yapılan yapılar, toplu konutlar veya devlet binalarından oluşuyor.
İşte burası Devrim Meydanı. Havana'daki ilk durağımız Devrim Meydanı. Bu koca meydanda 1 Mayıslar kutlanıyor. Dünyanın dört bir yanından insanlar Kübalılarla 1 Mayıs'ı bu meydanda kutluyor.
Gerçekten kocaman bir alan. Özellikle 1 Mayıs gösterileri halihazırda Küba'da bu noktada yapılıyor. Küba ile ilgili genel bilgilerden bir tanesi de Küba'da nüfusun en yüksek olduğu kentin burası olması. Yani Havana 2,5 milyon nüfusuyla inanılmaz kalabalık. Toplam Küba nüfusu ise 12 milyon. Bir yandan da şunu söyleyebiliriz. 1 Mayıs'larda bu meydanda 2-2,5 milyon insanın toplandığı söyleniyor. Yani böylece şundan bahsedebiliriz. Havana'nın tamamı tabii turistlerle beraber neredeyse burada yer alıyor diyoruz.
Küba için önemli birçok kişinin figürleri var burada. Aynı zamanda bir de anıt. Jose Marti anıtı.
Evet arkadaşlar, Havana turundaki ilk durağımız Devrim Meydanı, Playa de Revolución. İşte bu meydan Küba'nın meşhur 1 Mayıs'larının hep ama hep kutlandığı nokta. 1955 yılında diktatör faşist Batista tarafından yaptırılan bu meydan daha sonraki dönemde Fidel etkisiyle ve sosyalizm etkisiyle ciddi anlamda önem kazanıyor. Hatta arkamda görmüş olduğunuz binadaki fotoğrafta tahmin edersiniz ki Che Guevara'ya ait. Yine devrimin önemli isimlerinden Cienfuegos'un da hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi binanın üzerine nakşedilmiş bir portresi söz konusu ve elbette bu meydanın yine çok önemli bir noktasında hemen şöyle gösteriyorum. Jose Marti'nin heykeli var ki Küba'nın bir Atatürk'ü diyebileceğimiz özel bir lideri, İspanyol egemenliğinden Küba'yı, Kübalıları kurtaran bir milli kahraman Jose Marti diyoruz.
Elbette bu büyük meydanda eski arabalar da var. Bu arabalarla ister tur atar, ister fotoğraf çektirebilirsiniz.
50'lerden 60'lardan kalma rengarenk arabalar taksi vazifesi görüyor. Ve işte burada görmüş olduğunuz gibi de çiftler, buraya gelen turistler Revolüsyon Meydanı'ndan, Devrim Meydanı'ndan tuttukları taksilerle Havana'yı turluyorlar.
Ahora que soy feliz para la gente del campo,
Devrim Meydanı'ndan harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza.
Guajiro de monte adentro, donde nace el tomellí, el sinsonte, el colibrí, el zunzún y el ruiseñor, de donde crece la palma, el marabú y el jiquí, donde me siento mejor, tierra donde yo nací. Un día me enamoré de una preciosa guajira, a la cual le di mi vida, mi tiempo y mi corazón, casi perdí la razón.